İyi akşamlar. Tofaş günlük grafik 1 Mart'ta bir videosunu yapmıştım. Aşağı doğru bir hareketi, yani biraz sıkıntılı bir hareketi vardı. Ortalamaların altına dalmıştı falan. Savaş haberlerinden sonra tepki vermesine rağmen oradan bir miktar daha satış geldi ve tahmin edilebilecek 71 civarında ufak bir destek buldu. 2 gündür en azından 71'in altına 70 olarak alabilirsiniz. Çok fark yok arada, 70'in altına 2 gündür sarkmıyor. Şöyle göstereyim, bakın 2'dir <clears throat> aynı yerde bir miktar da olsa takılmaya başladı ama tabii hala grafik şey, yani bir tarafından düşmeye meyilli bir grafik bu. Aşağı yönlü kısa vade bir trend. Şimdi aklıma şu geliyor, yani bir Ford, biraz önce yaptım Ford videosunu. Acaba Ford'da olduğu gibi bir yatay alana <clears throat> tabii o da belli değil. O da desteğine yakın aynı Tofaş gibi de. Yani bir dalgaya devam ederler mi? Yatay banda bir konsolidasyon alanı neticede burası. Bu band devam eder mi? Bir senaryo budur. Onun için 70'ten tekrar yukarı, özellikle 81 üstüne bir hareket görülürse muhtemelen hareket çok büyük ihtimal 89-90 direncine olarak hesaplanabilir ve buna göre belki bir pozisyon isteyen alabilir tabi. O yüzden hani yukarıda kısa vadede yani 81 veya 79-30'da burada 50 ortalama. Yani bu alanın üstüne çıkması biraz daha olumlu bir görüntü verir ve bir yatay band senaryosu gerçekleşmiş olur. Tabi bu 70 kırılırsa şimdi ben hani Türkiye piyasalarında herhangi bir pozisyonum yok. Yani Borsa İstanbul'da onu söyleyeyim. Her zaman söylüyorum. Bunu hatırlatıyorum ara ara. Ama 70 kırılırsa alıcı olsam eğer Tofaş'a, yani burada haliyle 63-65 bandına odaklanırım. Yani destek bandını, kuvvetli destek bandını özellikle orası diye hesaplarım. Öyle düşünüyorum. Çünkü yani 200 ortalama ve daha önce hemen Aralık ayında alıcıların yoğun olarak geldiği yer o kısım. Neticede burası piyasanın yani dip olarak dikkatini çekebilir. Bu hareket devam ettikçe 2 gündür de biraz hacimli, yani hacimlenmiş ama pek düşüşün önüne de geçememiş. Gerçi öyle büyük bir düşüş yok. Bugün eksi 1.70. Yani kabul edilebilir bir çekilmedir bu. Bu hacimler biraz daha artarsa belki bir dönüşe neden olabilir yani tekrar yukarı doğru bir tutunmaya en azından neden olabilir. Belli ki piyasa bir miktar karşılıyor. Temettümüz varmış 6 lira 40 kuruş. Yani iyi, fena bir getiri değil. 6 lira 40 kuruş. Dolayısıyla <clears throat> Tofaş'ta bunu bugün de bu Bollinger bandını koydum. Bu hafta birkaç koyayım, böyle değişiklik olsun. Bunu da söyleyeyim tabii nedir? Bilmeyenler vardır. Bollinger bandları standart sapmayı ölçer arkadaşlar. Yani bir fiyat hareketinin standardı vardır. Bir ortalaması var. O ortalamadan ne kadar sapabilir? Bize onu gösterir. Yukarı doğru bu gördüğünüz mavinin üstüne çıkınca fiyat üstüne çıkarsa, bakın şuradaki gibi üstüne kapanış alırsa haliyle satış beklenir. Bunun da garantisi yoktur. Yani teknik analizde hiçbir şeyin garantisi yoktur. Önce onu söyleyeyim de. Bunun da garantisi yoktur. Aha yırta yırta giden gördük. Yani bu alanı yırtıp böyle dışında kapata kapata dimdik hareketler de olabiliyor.
Aynı şekilde aşağı doğru yırtılması yine aşırı bir satışta olduğunu varlığın, sadece borsa olarak düşünmeyin, herhangi bir varlığın ve bir miktar artık satıcının alıcının gelme ihtimalinin arttığını, yani bir yukarı doğru tepki. Çünkü fiyatlar hep Bollinger Bandı'nın içine girme eğilimindedir. Yani bu <clears throat> basit bir istatistik aslında Bollinger Bandı dediğimiz şey. Bu basit istatistiğin şeyine girme, yani standart sapmasına hareket eğilimindedir. Yukarıdaki ve aşağıdaki o standart sapma alanlarında böyle kullanılan bir gösterge. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Yani RSI burada 37'de biraz satıcıların kuvvetli olduğu bir alan. Aynı şekilde bakın RSI'nin de aslında yatay bir bant gösteriyor bize. 63 ve 37 olarak daha önce bu 30'a yakın kısımlardan tepki vermiş. Dolayısıyla yani bir tepki beklenebilir. Ama işte orada şey yok. Yani 70 tutar mı onu bilemiyorum. Yani kırılırsa 70 bu tepki biraz daha aşağı taraftan oluşabilir diye düşünüyorum. Tofaş'ta da görünüm bu. Yani aslında dediğim gibi Ford'daki gibi bir konsolidasyon alanı şimdilik çalışıyor. Kırılmadıkça hareketin kendini tekrar etmesi o yüzden beklenebilir ve yukarıda tabii 89-90 burada en önemli direnci oluşturur. Herkese iyi akşamlar.